Gayrimenkul yatırımcılarımız, bugün sizlere yeni portföyümüzün tanıtımını yapacağız. Yerimiz Kocaeli Gebze Hatipler Köyü. Yerimiz tam olarak köy merkezine yaklaşık 300 metre mesafede. Köy yolumuz hemen aşağıda. Ana yola bir parsel. Elektrik, su arazimizin üzerinde var. Gördüğünüz gibi yolumuz ana yola bağlı. Arazimiz hemen sol tarafta kalıyor. Sizlere ben arazimizi yakından şöyle tanıtayım ben sizlere. Arazimizin içine gördüğünüz gibi resmi yol bulunmaktadır. Elektrik hemen arsamızın üzerinde. 172'ye 41 arsamız yaklaşık 6200 metre. %5 imarı var. Hemen sol tarafta yapımız mevcut. Üst tarafta yapımız mevcut. Düz bir alana sahip. Köy merkezine çok yakın. Yatırımcılar için birebir uygun bir yerimiz burası. Kocaeli merkeze yaklaşık yarım saatlik bir mesafede Kocaeli Gebze'ye. İstanbul Anadolu yakasına 45 dakikalık 1 saatlik bir mesafede. Yerimiz gördüğünüz gibi şöyle düz bir araziye sahip. Etrafında çam ağaçları mevcut. Sizleri şöyle baş başa bırakıyorum çekimimizde. Şimdiden alıcımıza hayırlı olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle diyorum sizlere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.